Herkese yeni bir analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Mehdi Zeynep kalbini yeniden kazanabilecek mi? Burhan ve Müjgan gizliden evleniyorlar mı? Nazlı ve Mehdi arasında neler olacak? Zeynep Barış ile hayatına yeni bir sayfa mı açacak?
Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar.
Zeynep ve Mehdi'nin ayrılığından sonra herkes bir yana savrulmuştu. Savrulan hayatlarla birlikte yeni aşklara, yeni yaşamlara şahit olacağız. Ne yazık ki hayat Mehdi ve Zeynep'i karşı karşıya getirdi. Mehdi'nin hayatına hızlı bir şekilde giriş yapan Nazlı iş için Mehdi'ye yardım etmeye çalışırken Mehdi'ye kapılacak. Boşanmanın sancılarını çeken Mehdi'ye yaklaşmaktan da hiç çekinmeyecektir. Öte yandan Zeynep Mehdi'ye yeni bir şans vermeyecektir. Ama Mehdi Zeynep'ten asla vazgeçmeyecektir. Son bölümde Mehdi Zeynep'i öpmüştü. Zeynep buna çok kızmış, bir daha tekrarlanmasını söylemişti. Mehdi şimdilik buna sessiz kalsa da asla Zeynep'in peşini bırakmayacaktır. Ayrıca son bölümde Mehdi dayak yemişti. Bu dayaktan sonra bile takipe devam etmesi bunu kanıtlamaktadır. Bizce Mehdi'yi döndüren kişi Barış'tı çünkü Barış Bey ve Nermin Hanım Zeynep'in hayatını konuşmuşlardı. İşte bu yüzden Barış Bey her zaman Zeynep'in yanında olacak ve Mehdi'ye hak ettiği dersi kendi elleriyle verecektir. Müjgan Mehdi'nin konuşmasından ve Cemile'nin evliliğinden sonra Burhan'a yeni bir şans verecektir. Bu bölümde değil ama ileriki bölümlerde gizli bir evlilik olabilir arkadaşlar. Bugünlük analiz videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla analiz videolarında buluşmak üzere, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.